Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Kripto para ekosistemi içerisinde genel olarak bütün pozitif gelişmelere rağmen hiçbir şekilde bir tepki alınamadığını, piyasanın tamamen bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunu net bir şekilde görebildiğimiz bir dönem içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Önceki dönemlere göre en ufak yaşanmış olan gelişmelerden bir tanesi bile yaşanmış olsa şu ana kadar çok farklı fiyat hareketlilikleri görebilecekken sevgili arkadaşlar, şu andaki mevcut durum içerisinde piyasa içerisinde her ne kadar pozitif hareketlilik olsa da bunun hiçbir şekilde buradaki fiyatlara yansımadığını net bir şekilde görebilmekteyiz. Peki bu daha ne kadar sürebilir? Buradaki manipülatif fiyat hareketlilikleri daha ne kadar devam eder? Maksimum acı senaryosu nedir? Altcoin'ler için, Bitcoin için bunu konuşacağız. Çünkü bu hafta içerisinde pazartesi günü yaşanmış olan düşüşte aslına bakarsanız Bitcoin tarafında halen doksan bin dolar seviyesi üzerinde olmamıza rağmen burada altcoin'lerde gerçek anlamda bir kan banyosu yaşandı. Dolayısıyla önceki sezonlarda Bitcoin tarafında yaşanmış olan yüzde yirmi, yüzde otuzlara varan düzeltme fiyat hareketlikleri yaşanması durumunda bu tablo ne kadar kötüleşebilir? Bunu konuşacağız. Gerçek anlamda tehditler var mı? Görüşlerim nelerdir? Bunları sizlerle beraber konuşacağımız yine dopdolu bir içerikle karşınızdayım. Eğer ilk defa izliyorsanız buradaki içeriklerin tamamı zaman duyarlıdır. Dolayısıyla abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine aynı şekilde beğen butonuna basarak YouTube'daki algoritmayı tetiklemeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi piyasanın genel önüne bakacak olursak şu anda aslına bakarsanız dün Bitcoin tekrar yüz bin dolar seviyesi üzerine kendini atmış olsa da tekrardan mevcut durum içerisinde doksan yedi bin altı yüz dolar civarlarına seyrettiğini görmektesiniz. Burada Solana tarafında yüzde sekize varan bir kayıp, Ripple tarafında yüzde sekizlere varan yine bir kayıp söz konusu. Ethereum yüzde iki nokta otuz birlik bir düşüş mevcut. Bunun arkasından genel piyasaya baktığınızda da biliyorsunuz bu hafta birçok farklı bilanço geldi. Burada Apple tarafında yüzde bir nokta sıfır altı, A M D tarafında gerçek anlamda bir düşüş söz konusu, yüzde sekizlere varan bir düşüş var gün içerisinde yaşanmış olan. Bunun arkasından mevcut da sevgili arkadaşlar, dediğim gibi pozitif gelişmeler sıklıkla piyasa içerisinde sürülmeye devam ediyor. Bunlardan bir tanesi geçtiğimiz hafta içerisinde yaşanmıştı. Burada Trump bir varlık fonu açıklaması geldi. Bu varlık fonunun özellikle başında olan iki tane isim bizim için çok önemli. Bir tanesi arkadaşlar hazinenin başında Scott Bessent ve aynı zamanda Howard Lutnick bu fonun yöneticileri olacak. Bu fon bizim için niye önemli? Bunu X üzerinden detaylı bir şekilde yazdım. Bu varlık fonu yaklaşık olarak iki trilyon dolara yakın bir seviyeye ulaşması planlanıyor.
Burada önemli olan ana noktalardan bir tanesi varlık fonları arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok farklı ürüne devlet tarafından yapılan bir yatırım olarak şekillenebiliyor. Dolayısıyla burada özellikle stratejik Bitcoin rezervi ve kripto para ekosistemi için önemli bir adım olabilir mi? X üzerinden paylaşmış olduğum Flood'da bunu detaylı bir şekilde bulabilirsiniz ama piyasa hiçbir şekilde buna tepki vermediğini net bir şekilde görebilmekteyiz. Yine bunun arkasından dün kripto varlıkların, özellikle Amerika'nın dünyanın kripto varlık merkezi haline gelmesi açısından önemli olan isimlerden bir tanesi David Sacks dün bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısı dün on buçuk civarında gerçekleşti. Burada özellikle kripto paralardaki regülasyonların net bir çerçeveye kavuşturulması, yatırımcıların korunması, yine bunun arkasından gelen sorular doğrultusunda da Bitcoin rezervi ile ilgili gerçek anlamda bir çalışmanın masada olacağı ile ilgili açıklamalara bulunmasına rağmen dediğim gibi piyasa içerisinde hiçbir şekilde tatmin sağlanamadı. Bununla beraber Bitcoin tarafından tekrardan doksan bin dolar seviyesi içerisinde, doksan yedi bin dolar seviyesi içerisinde hareket ettiğimizi görebilmektesiniz. Bunun arkasında önemli bir diğer konu ise Fear and Greed indeksine baktığınızda tekrardan elli dört seviyelerine gerilemiş durumdayız. Bundan bir gün öncesinde arkadaşlar yetmiş iki seviyelerindeydik. Geçen ay yetmiş altı aşırı açgözlük seviyeleri içerisindeyiz. Burada elli dört seviyeleri içerisinde geldiğimizi görmektesiniz. Bu açıkçası benim için pozitif bir gösterge. Özellikle burada Fear and Greed Index tarafında aşırı korku ve korku seviyelerine girmemizle beraber çok daha keyifli süreç olacağını düşünüyorum. Özellikle pazartesi günü yaşanmış olan iki nokta üç milyar dolarlık pozisyon biliyorsunuz patlatılmıştı. Dolayısıyla buradaki hareketlikler devam ettikçe, piyasadaki manipülasyon devam ettikçe buradaki korku endeksinin biraz daha gerilemesini bekliyorum. Ve bu beni uzun zamandır takip edenler bileceklerdir. Benim en sevdiğim zaman piyasanın korku içerisinde olduğu zaman olduğunu birçok defa sizlerle beraber paylaştım. Henüz o seviyeye gelmedik. Peki E T F'ler tarafına bakacak olursanız E T F'lerde arkadaşlar piyasada korku varken Bitcoin E T F'lerine dün itibariyle yaklaşık olarak üç yüz kırk milyon dolar civarlarına bir giriş olduğunu görmektesiniz. Bunun yanı sıra önemli bir diğer konu ise Ethereum E T F'lerine bakacak olursanız da burada dört Şubat itibariyle de üç yüz yedi milyon civarında bir Ethereum girişi gerçekleşti. Yani kurumsal Ethereum'daki düşüşleri değerlendirmeye devam ettiğini görmektesiniz. Makro çerçevede önemli bir hafta içerisindeyiz. A D P tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklentinin üzerine bir veri geldi. Bu bizim için aslına bakarsanız pozitif bir durum değil. Niye? Çünkü istemiş olduğumuz durum istihdam tarafındaki güçsüzlüğün daha da belirgin hale gelebilmesi ki burada Fed tarafındaki quantitative easing programını yavaş yavaş geçebilmesi. Bu bizim için önemli, özellikle altcoin'ler tarafındaki fiyat hareketliliğinin başlayabilmesi açısından ki biraz sonra bunu grafik üzerine gösteriyor olacağım. Bunun arkasından hizmet P M I geldi, beklentinin üzerinde, ekonominin aslına bakarsanız mevcut şartlar içerisinde iyi devam ettiğinin net bir göstergesi. Yarın yine önemli verilerimiz var. Bunları da yakından takip edeceğiz. Son olarak da arkadaşlar Cuma günü işsizlik verisi gelecek. Bu da bizim için önemli. Biraz sonra zaten detaylarını sizlerle beraber paylaşacağım ama yarın gelecek olan verilere baktığınızda devam eden işsizlik sigortası başvuruları, işsizlik hakkından yararlanma başvuruları. Bunlar istemiş olduğumuz durum beklentinin üzerinde gelmesi. Niye? Çünkü beklentinin üzerine gelecek olan veriler aslına bakarsanız işsizlik tarafında, istihdam tarafında piyasanın çok da iyi bir görünüm içerisinde olmadığının bir göstergesi olacak bizler için. Bunun arkasından bugün gelen veriler doğrultusunda piyasa içerisinde Mart toplantısı için yaklaşık olarak yüzde seksen üç nokta beşlik piyasanın faizlerin sabit olacağı yönünde konsolide olduğunu görmektesiniz. Faizlerin indirilmesi konusunda ise yüzde on altı nokta beşlik bir beklenti söz konusu olarak seyrediyor. Şimdi bizim için asıl önemli olan noktalardan bir tanesi arkadaşlar, buradaki özellikle Fed tarafında şu anda sağ tarafta görmüş olduğunuz grafik Fed'in bilançosu. Bu bilanço halen satış yönlü hareket etmeye devam ediyor. Yani bu nedir? Quantitative Tightening programının halen devam ettiğini görmektesiniz ki son yapılan toplantıda bunu dokümanlarda da gördük. İstemiş olduğumuz durum buradaki Quantitative Tightening programının artık sonlanıp bunun arkasından tekrardan alım yapmaya başlaması, bu bizim için önemli olacak olan ana noktalardan bir tanesi. Çünkü bu aynı zamanda M iki para arzında tetiklemeye başlıyor olacak. O yüzdendir ki işsizlik tarafında dört nokta bir şu andaki mevcut veri. Burada gelecek olan verilerde yukarı yönlü trendin devamlılığı açısından gelecek olan bir veri bizim için pozitif olacak. Aşırı beklentinin üzerine gelmesi resesyon korkusunu hızlı bir şekilde tetikler. Dolayısıyla ılımlı beklentinin üzerine bir veri gelmesi bizim için önemli. Buradaki threshold'umuz, yani kriz seviyesi beş oranındadır. Önceki bütün dönemlerde arkadaşlar buradaki işsizlik seviyesi beş seviyesi üstüne gelmesiyle beraber Fed tarafında ve dünya genelinde neyi biliyoruz? Para basımına başlanıyor. O yüzdendir ki bizim için burası önemli olacak. Bunun arkasından dolar endeksine baktığınızda dün bahsetmiş olduğum yüz yedi kırk dokuz seviyesinin altına sarkmış gibi görünüyor. Haftalıkta bu alanın kaybedilmesi durumunda yüz beş otuz seviyesine kadar dolar endeksinin gevşemesini bekleriz ki bu riskli varlıklar açısından pozitif olarak şekilleniyor olacak. Şimdi burada anlatacağım kısım çok ama çok önemli. Çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Niye? Çünkü bu bundan sonraki süreçte piyasanın maksimum acı senaryosu ne olabilir?
Bunu size anlatmaya çalışıyor olacağım. Dün detaylı bir şekilde aktardım. Ama tam olarak anlayamamış arkadaşlar var ise çok önemli bir konu olması sebebiyle tekrardan üzerinden geçeceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki veri aslına bakarsanız Japon Merkez Bankası'nın şu andaki en önemli olan hedef noktalarından bir tanesi olan enflasyon tarafındaki hedefinin üzerinde gerçekleşmeye başlayan çekirdek C P I verisiyle ilgili. Burada neyi görüyorsunuz? Özellikle arkadaşlar çekirdek C P I verisine baktığınızda beklenti iki, iki nokta beş seviyesine kadar çıkmış olduğunu görmektesiniz. Tokyo tarafındaki enflasyona baktığınızda üç nokta dört ki bu aslına bakarsanız son iki yıl içerisindeki en yüksek seviyelerden bir tanesi. O yüzdendir ki biz neyi gördük? Devamlı olarak iki bin yirmi dörtten bu yana Japonya Merkez Bankası tarafında faizlerin arttırmaya başlandığını görmektesiniz. Bunun bizim için anlamı nedir diye soracak olursanız, bunun bizim için anlamı arkadaşlar şöyle net bir şekilde aktaracağım size. Burada görmüş olduğunuz Bitcoin grafiği. Bu Bitcoin grafiğinin üzerine Japonya'nın faiz hareketliklerini koyduğunuzda beni çok daha net bir şekilde anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bakın şuradaki nokta, şuradaki alan tam olarak Mart iki bin yirmi dörtte Japonya'nın ilk faiz artışını gerçekleştirdiği dönem. Hatırlayın o dönem içerisinde Bitcoin yetmiş dört bin dolar seviyelerindeydi. Bu hareketin gelmesiyle beraber Bitcoin tarafında aşağı yönlü yaklaşık olarak iki yüz yirmi iki gün süren bir akümülasyon sürecine girmiştik. Yine bunun arkasından bir sonraki faiz artışı arkadaşlar nerede gelmiş? Hatırlayın. Temmuz sonu itibariyle gelmişti. Ağustos'ta da biz neyi gördük? Carry trade patlamasını gördük. Bütün piyasalarda Nasdaq, S and P beş yüz, kripto, bütün varlıklarda çok sert satışlar yaşanmıştı. Amerikan borsasında bir günde arkadaşlar yaklaşık olarak yedi milyar dolar seviyesinin üzerinde, daha doğrusu yedi trilyon dolar seviyesinin üzerinde piyasanın silindiğini biliyoruz. O yüzdendir ki Bitcoin'de benzer şekilde hatırlayın o dönem içerisinde kırk dokuz bin dokuz yüz dolar seviyesine kadar düşüşler yaşamıştık. O dönem içerisinde birçok umutsuzluk vardı. O dönemde iyi anlatıyordum. altmış bin dolar altında Bitcoin ürün toplamak için ideal zamanlar olduğunu birçok defa anlatmıştım. Projeksiyonumu paylaşmıştım, hatırlayın.
Bunun arkasından bugün olduğumuz günlere kadar fiyat modellemesinin gerçekleştiğini görmektesiniz. Şimdi burada önemli bir diğer konu ise arkadaşlar bakın en yakın tarihte gerçekleşen bir sonraki artış tam olarak Ocak ayı içerisinde gerçekleşti. Bunun arkasından biz neyi görüyoruz? Yani tam olarak şuradaki nokta Ocak'ta bir artış geldi. Şu anda tekrardan bütün piyasa içerisinde tekrardan bir geri çekme söz konusu. Sıradaki toplantı Mart ayı içerisinde olacak. Ve mevcut durumdaki paylaşmış olduğum enflasyon verilerine baktığınızda bu artışlara rağmen son iki yıl içerisindeki en yüksek Tokyo enflasyon oranına sahip olduğunu görmektesiniz. Bu ne anlama geliyor? Mart ayında yine bir faiz artışı, bununla beraber piyasa içerisinde tekrardan bir düşüş gelebilir. Peki buradaki ana sorulardan bir tanesi bu düşüş ne kadar derin gidebilir? Çünkü şimdiye kadar Bitcoin tarafına baktığınızda şunu görmüştük, hatırlayın. Belli bir range aralığında doksan iki bin dolar uzunca bir süredir bizim için her defasında destek olarak çalıştı. Ama her bir düşüşte altcoin'ler, Ethereum çok daha fazla ezilmeye maruz kaldı. Dolayısıyla burada gerçek anlamda bir önceki döngüleri hatırlayın. Boğa süreçleri içerisinde Bitcoin'de yüzde yirmi beş, yüzde otuzlara varan düzeltmeler gördük. Peki burada gerçek anlamda Bitcoin tarafına böyle bir düzeltme gelirse altcoin'lerdeki acı eşiğini tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada maksimum tolere edilebilecek olan acı eşiği nedir? Kendinize sormanız gereken en önemli olan noktalardan bir tanesi bu. CryptoKing ailesi olarak ben burada iki bin yirmi üçten beri arkadaşlar ürün topladığımı birçok defa anlattım. Bitcoin on yedi bin dolar seviyelerindeyken de o dönem içerisinde herkes on bin dolar seviyelerini konuşuyordu. Kimse bu bundan sonra bu piyasa iyileşmez diyordu. Her şey bitti diyordu. Tam tersine bu piyasa içerisinde alım yapılması gerektiğini birçok defa anlattım. on dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesinde aynı hikaye. yirmi beş bin dolar seviyesinde aynı hikaye. otuz sekiz bin dolar E T F'lerin başlaması sonrası yaşanmış olan derin geri çekimde yine üzerine basa basa ürün alması gerektiğini birçok defa anlattım. Benzer şekilde Almanya satarken Japonya carry trade vurgunu olduğunda Bitcoin altmış bin dolar seviyesi altına düştüğünde de ürün topladığım birçok defa anlattım. Bunun arkasından şu anda ürün yüz bin dolar seviyesinde, benzer durum altcoin'ler için de geçerli. Injective dört dolar seviyesinde ürün topladığımı paylaştım. yedi dolar seviyesinde ürün topladığımı paylaştım. on sekiz dolar seviyesinde ürün topladığımı paylaştım. Şu anda o yüzden benim için makro çerçevede değişen herhangi bir şey yok. Şu anda bütün piyasa buranın tepe olduğunu düşünüyor ama genellikle arkadaşlar piyasada Şöyle geri gideceğim. iki bin yirmi iki tarihinde bakın şurada on altı bin dolar seviyesine, on beş bin sekiz yüz dolar seviyesine düştüğümüzde hiç kimse buranın dip olduğunu düşünmüyordu. Tam tersine daha da derine gidiyoruz. on bin dolar geliyor, beş bin dolar geliyor. Bundan sonra bu piyasa toparlamaz deniyordu. Tam tersine burası dip olup yukarı yönlü fiyat hareketliği başladı. Bir önceki tepeleri hatırlayın. Hiç kimsenin tepe olduğu yönünde bir görüşü yoktu. Piyasa her zaman sizi gardınız düşükken yakalamayı sever. O yüzden herkesin bu kadar umutsuz olduğu, herkesin bu kadar tepe kovalamaya çalıştığı bir yerde tepenin bu nokta itibariyle olacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Makro çerçevede daha iki bin yirmi beş yılına yeni girdik. Genellikle iki bin yirmi beş yani halving yılı sonrasındaki sene Bitcoin ve kripto varlıklar için en pozitif olarak devam eden döngülerden bir tanesidir. Döngü bozulmuş olabilir mi? Tabii ki olabilir. Haksız olabilir miyim? Tabii ki olabilir. Ama şu andaki mevcut çerçeve içerisinde şu tabloyu unutmayın arkadaşlar. Bu tabloyu unutmayın. F E D bilançosu. Burası sonsuza kadar aşağı doğru gitmeyecek. Belli bir aşamadan sonra bu Japonya faktörü olabilir. Çin A B D ticaret savaşı faktörü olabilir. Belli noktadan sonra burası yukarı yönlü tetiklenmek durumunda kalacak. Ve bu olduğunda özellikle altcoin'ler tarafından gerçek anlamda fiyat hareketini yaşamaya başlayacağımız ana dönemlerden bir tanesi olacağını söyleyebilirim. Burada mevcut durum içerisinde doksan iki bin dolar en önemli olan destek seviyemiz. Bitcoin tarafından ne yazık ki istemediğimiz senaryolardan bir tanesi olan elli günlük ortalamayı altına sarkmış gibi görünüyoruz. Bunun üzerine kendimizi atmadığımız süre içerisinde arkadaşlar tekrardan aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin devam etmesini beklerim. Önceki yayında ne paylaşmıştım size? Buradaki doksan dokuz bin üç yüz dolar seviyesi günlükte kaybedilmesi tekrardan S bir bölgesi olan doksan bir bin üç yüz dolar seviyesini masaya yatıracaktır. Bu önemli bir sonraki destek noktası doksan iki bin dolar seviyesi. Bu alanın da özellikle doksan iki bin dolar seviyesi uzunca bir süredir destek olarak çalışmış olması sebebiyle bu alanın kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü seksen bin dolar seviyeleri masa olacak olan maksimum acı eşikleri olacağını düşünüyorum. Burada iki yüz günlük ortalamaya baktığınızda seksen bin dolar civarına yatıyor. Benim buradaki maksimum acı senaryom neydi arkadaşlar? seksen altı seksen yedi bin dolar seviyesinde maksimum bir acı senaryo ortaya koymuştum. Bunun ana sebebi neydi? Bütün Bitcoin boğa sezonu içerisine baktığınızda boğa süreci içerisinde Bitcoin'in fiyatı hiçbir zaman, tekrar altını çiziyorum, boğa süreci içerisinde Bitcoin'in fiyatı hiçbir zaman ortalama madencilik maliyetinin altına düşmemiş. Bu rakam değişkenlik gösterebilmekte ama şu anda itibariyle baktığınızda yaklaşık olarak seksen dört bin sekiz yüz dolar bandı içerisinde yatıyor.
Dolayısıyla bu akıllarda kalması gereken önemli metriklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Sonrasında yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devamlı açısından burada pivot seviyelerin üzerine kendimizi atmamız gerekir. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar baktığınızda yüz bir bin beş yüz yüz iki bin dört yüz dolar seviyesi yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin ana tetikleme noktası olacak. Aşağı yönlü tetikleme noktası dediğim gibi doksan iki bin dolar seviyesinin kaybedilmesi. Şimdi bunun arkasından kısa vade içerisinde right angle broadening bottom paterni söz konusu. Öncesinde buradaki alan destek olarak çalıştı. Şurayı görüyorsunuz. Ürün her defasında buradan sekip tekrardan bir tepki aldı. Sıradaki fiyat hareketliğinde burasının tekrardan çalışıp çalışmayacağını görüyor olacağız. Ama şunu unutmayın, bir destek seviyesi kısa vade içerisinde ne kadar daha fazla test edilirse o kadar daha gücünü kaybeder. O yüzdendir ki sıradaki testte de bir kırılma gelebilir arkadaşlar. Bunu yakından takip etmek gerekir. Yine günlükte bu doksan iki bin dolar seviyesi kaybedilirse Wyckoff reakümülasyon modeli masada olacaktır. Bunu hatırlayın, sizlerle beraber paylaşmıştım. Burada önemli olan nokta şu. Bakın arkadaşlar, burada Phase A, Phase B, Phase C aşamalarına baktığınızda genellikle A ve B aşamaları birbirine yakın olan, yani doksan iki bin dolar seviyesi Bitcoin için bunu konuşacak olursak fiyatın döndüğü alanlarken C aşamasında A ve B alanında altına sarktığını görmektesiniz. O yüzden buradaki doksan iki bin dolar seviyesinin kaybedilmesi durumunda buna benzer sert bir fiyat hareketliliği, bunun arkasından piyasanın belli bir konsolidasyon sonrası tekrardan kendi range aralığına dönmesini beklerim. Yukarı yönlü fiyat hareketliliğinde ise asıl kırılma yüz altı bin dört yüz dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber gerçekleşeceğini düşünüyorum. Benzer bir paterni iki bin yirmi dört yılı içerisinde yaşamıştık, hatırlayın. Bitcoin elli bin dolar seviyelerindeydi. Umutsuzluk had safhadaydı. otuz bin dolar bekleyenler vardı. Bunun arkasından Bitcoin çizmiş olduğumuz modelleme doğrultusunda hareketini gerçekleştirip izleyip görüyor olacağız. Şimdi gelelim Ethereum Bitcoin paritesine. Ethereum Bitcoin paritesine baktığınızda sevgili arkadaşlar buradaki sıfır sıfır otuz yirmi altı seviyesinin altına sarkmış gibi görünüyor. Şu anda destek seviyesi sıfır sıfır yirmi beş altmış dört, bu alanda kaybedilmesi durumunda en son iki bin on dokuz tarihinde görmüş olduğumuz dip seviyesi olan sıfır sıfır on yedi otuz dört seviyesi masada olacak. Mevcut durumda arkadaşlar F E D bizim için niye önemli? Çünkü bakın bu F E D bilançosu satış devam ettikçe Ethereum Bitcoin paritesinde giderek çakılmaya devam ettiğini görmektesiniz. O yüzdendir ki bunun dönüşü açısından artık F E D tarafında Quantitative Tightening programını bitirecek bir hareketin olması gerekir. Bu bizim için önemli. Ethereum tarafına baktığınızda buradaki üç bin dolar seviyesini kaybettik. iki yüz günlük ortalamanın da altında seyrettiğini görmektesiniz. Bu alanı tekrardan destek haline getirmediği süre içerisinde arkadaşlar aşağı yönlü ne yazık ki iki bin beş yüz yirmi sekiz iki bin yüz dolar seviyeleri tekrardan masada olacak olan ana seviyeler arasında yer alıyor olacak gibi görünüyor. X üzerinden bir analiz paylaşmıştım Ethereum'la ilgili. Döngülere baktığınızda benzerlik söz konusu. O yüzden bunu incelemediyseniz mutlaka bir inceleyin. X üzerinden şurada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bırakıyorum. Sonrasında Ethereum dominansına baktığınızda da tarihi dip seviyelerinde olduğunu görmektesiniz. Şu anda yaklaşık olarak on altmış altı seviyesinde altında. Bu alanın altında bir kapanış gelirse aşağı yönlü yedi otuz beş seviyesine kadar buradaki Ethereum dominansının akmasını bekleriz ki bu aslına bakarsanız altcoin'ler için hiç de iyi bir senaryo olmayacaktır tahmin edeceğiniz üzere. Bunun arkasından Others B T C paritesine baktığınızda da şimdi öncesinde buradaki alan, buradaki yükseliş trendi her defasında arkadaşlar altcoin'lerde güzel bir tepkinin geldiği, sonrasında da güzel yükselişlerin gerçekleştiği dönem olarak karşımıza geldi. Şu an mevcut yapı içerisine baktığınızda buradaki alanın altına sarkıyoruz gibi görünüyor. Bu alanın altına sarkmak demek aşağı yönlü arkadaşlar sıfır sıfır sekiz alanına kadar bir geri çekimin masada olabilmesi anlamına gelir. Buradan dönebilir mi? Tabii ki dönebilir. Dediğim gibi uzun vade içerisinde iki bin yirmi beş yılı içerisinde benim halen beklentim öyle veya böyle burada halen gidecek çok yolumuz olduğu yönünde, yukarı yönlü. O yüzdendir ki izleyip görüyor olacağız. Şu anda yaklaşık olarak yüzde on beşlik bir keşim var. Bu keşi artık buradaki alan gerçek anlamda maksimum acı senaryosunun yaşanması durumunda içeri enjekte etmeyi düşünüyorum. Mevcut durumda piyasa içerisinde gördüğüm ana hareketlikler bunlardır. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Abone olup bildirim zilini açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yine aynı şekilde beğen butonuna basarak YouTube'daki algoritmayı tetiklemekte yardımcı olabilirsiniz.